Bir gün Hızır aleyhisselam hamamda yıkanan bir ihtiyarın yanına yaklaşmış. İhtiyar kendi kendine yıkanmaktaymış. Hızır demiş ki, ey ihtiyar, gençliğinde yaşlılara yardım etseydin, şimdi şu gençler de sana yardım ederlerdi. İhtiyar adam şöyle cevap vermiş. Ben gençliğimde yaşlılara yardım ederdim ama zamane gençliği şimdilerde yardım etmez olmuş. Hızır aleyhisselam bir taraftan ihtiyar adamın sırtını keselerken bir taraftan da konuşmaya devam etmiş. Demek ki yaptığın yardımları içinden gelerek yapmamışsın. Allah'ın sevgisini kazanamamışsın. Yoksa ettiğin o hayrı neden göremeyeceksin ki? İhtiyar adam şöyle demiş. Eğer yaptığımı Allah için yapmasaydım, onun sevgisini kazanmasaydım, Allah bugün benim sırtımı Hızır'a keseletir miydi?